Sayın İzmit Belediye Başkanım, Sayın Başkan Yardımcım, Sayın İzmit Belediyespor Gençlik Kulübü Basketbol Kulüp Başkanım, Sayın İzmit Belediyespor Kulüp Başkanım, sevgili sporcularımız, değerli basın mensubu arkadaşlarımız, sevgili misafirler. İzmit Belediyespor Kadın Basketbol Takımı'nın 2020-2021 sezonu Herbalife Nutrition Kadın Basketbol Süper Ligi öncesindeki imza törenine hepiniz hoş geldiniz.
Değerli konuklar, basketbol takımımız ilk olarak 2015-2016 sezonunda Kadınlar Basketbol Bölgesi Ligi'nde mücadele etmeye başladı ve sezonu 5. olarak bitirdi. 2016-2017 sezonunda Türkiye Kadınlar Basketbol Ligi'ni 7. sırada tamamladı. 2017-2018 sezonunda ise Türkiye Kadınlar Basketbol Ligi'nde mücadele eden takımımız Federasyon Kupası'nı kazanarak büyük bir başarı elde etti. Playoff'a kalan takımımız final maçını kaybederek sezonu 3. olarak tamamladı. Yakın Doğu Üniversitesi'nin Süper Ligi'nden çekilmesiyle birlikte federasyondan gelen davetle Süper Lig'e yükseldi. 2018-2020 sezonunda Kadınlar Basketbol Süper Ligi'ni 9. sırada tamamladı. 2019-2020 sezonunda Kadınlar Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe'ye karşı oynadığı final maçını kaybederek kupayı ikinci olarak tamamladı. Kadınlar Basketbol Süper Ligi'ni 5. sırada bitirdi ve federasyondan gelen davet üzerine Euroleague'de oynamaya hak kazandı. Bütün bu başarılar için kendilerini tebrik ediyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz ve konuşmalarını yapmak üzere kulüp başkanımız Sayın Uğur Koştur'u mikrofona davet ediyorum. Buyurun.
Herkesi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. 2019-2020 sezonu başlamadan önce yönetim kuruluna seçildik. Başkan olarak belediye başkanımızın isteği doğrultusunda bir yönetim kurulu oluşturduk. İzmit Belediyesi'nin 2019'da Fatma Hanım'ın göreve gelmesinden sonraki bir sloganı vardı. Bu kenti sporla buluşturacağız, sanatla buluşturacağız diye bir sloganla yola çıkmıştık. Biz bunun ilk ayağında spor kısmında ilk senemizde İzmit halkına olan Avrupa sözümüzü yerine getirmenin haklı gururunu yaşıyoruz. Bir önceki sezon ligi 9. sırada bitiren takımımızın hedefini geçtiğimiz yıl bir üst kademe ve başarı olarak nitelendirmiştik. Bunu da ilk senemizde başardık. Daha düşük bir bütçeyle hem Avrupa Kupalarında oynamaya hak kazandık hem de Türkiye Kupası'nda önce Galatasaray'ı sonra Beşiktaş'ı yenip finalde Fenerbahçe ile karşılaştık. Malumunuz aramızdaki çok büyük bütçe farklarına rağmen Fenerbahçe'ye karşı ezilmeden mücadelemizi sürdürdük ve Türkiye Kupası'nda ilk yılımız olmasına rağmen ikincilikle bu kenti onurlandırdık. Şimdi hedeflerimizi Yine Avrupa olarak koyuyoruz. Fakat yine başkanımızın söylediği, benim de çok hoşuma giden bir sözü var. Az para çok iş diyor. Bu sene bütçemizi 1 milyon daha küçülterek aynı başarıları elde etmek için yola çıktık. Bu yolda bizimle yürüyen arkadaşlarımız var. Belediyemizin Sayın Başkan Yardımcısı Nurettin Bey burada. Yine diğer kulübümüzün başkanı Yusuf Bey, spor müdürümüz Mithat Bey, yine satın alma müdürümüz Şevket Bey. Gerçekten canla başla bu takımın ayakta kalması için ve de belediyenin kasasından en az para çıkıp nasıl bu takımı başarıya ulaştırırızın hesabını hep birlikte yaptık. Bunu da ilk senemizde başardık. Bundan sonraki yıllarda da yine altyapıdan gelecek oyuncularımızla özellikle Türk oyuncularımızın tamamını İzmitli oyunculardan oluşturmayı hedefliyoruz ilerleyen yıllarda. Bu sene de iki tane genç kardeşimizi altyapıdan aldık. A takımda şu an antrenmanlarımıza çıkıyor. Hedefleri yürürken önümüzdeki yılların da planlamasını yapmak tabii ki en büyük hedefimizdi. Bununla ilgili de şöyle bir şey yaptık. Biz geçen yıl Fırat hocamıza 1,5 yıllık bir anlaşma imzalamıştık. Normalde bu sezon sözleşmesi devam ediyor. Fakat istikrarlı bir takım oluşturabilmek için bu sözleşmeyi 3 yıla çıkarttık ve bugün bunun imza törenini gerçekleştireceğiz. Fırat Okul 3 yıl bizlerle beraber olacak. Onunla hem altyapılarda hem de A takım düzeyinde başarılı işlere imza atacağımızı söylüyorum. Kendisine bize verdiği katkılardan ötürü teşekkür ediyorum. Yine yeni transferlerimiz var, yerli ve yabancı. Onlarla ilgili de bugün imza törenimizi gerçekleştireceğiz. Yıllar sonra İzmit'te bir Avrupa maçı oynatmak istiyorduk. Fakat Euroleague ve Euro Cup'ta biraz statü değişti. Onlarla ilgili de bilgilendirme yapacağız. Ama şehrimizin adını Avrupa'da duyuracağımız için mutluyuz, gururluyuz. Bize bu imkanları sağlayan başta Belediye Başkanımız Fatma Kaplan Hürriyet olmak üzere bütün belediyedeki arkadaşlara, bize destek olan sponsorlarımıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimle.
Kulüp başkanımıza biz de çok teşekkür ediyoruz. Evet değerli konuklar, kendisi her zaman bir abla olarak, bir belediye başkanı olarak kızlarımızın yanındaydı. Duygularını paylaşmak üzere İzmit Belediye Başkanımız Sayın Fatma Kaplan Hürriyet'i mikrofona davet ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkanlarım, değerli hocalarım, teknik heyetimiz, değerli yönetim kurulu üyelerimiz, değerli oyuncularımız, sevgili basın mensupları, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün güzel bir gün, güzel bir imza töreni olacak hepimiz için. Tabii ki gururlandığımız anlar aynı zamanda. Altyapıya verdiğimiz önem kadar profesyonel ligdeki takımımıza da gerçekten ciddi önem veriyoruz. Çünkü seçim arifesinde, seçim atmosferinde hep söylediğimiz sloganlarımız vardı. Spor kenti İzmit vurgumuz vardı. Sanat kenti İzmit. Cıvıl cıvıl yaşayan bir kent ve bu kentin insanlarını birçok alanda gerçekten başarılı kılmak, ismini tüm Türkiye'de ve Türkiye ötesinde de tabii ki duyurabilmek bizim en büyük arzumuzdu ve bu azimle, bu Kararlılıkla yolumuza devam ediyoruz ki göreve geldiğimizde Süper Lig'deki bu takımımızın daha üst boyutlarda Avrupa'da ülkemizi ve kentimizi temsil etmeye hakkı olduğunu düşünerek çalışmaların yönlendirilmesini istemiştim. Sağ olsun sayın başkanlarımız, başkan yardımcılarımız, spor müdürlüğümüz ve kurum müdürlerimiz teknik heyetle birlikte, hocalarımızla birlikte bu azimle ve kararlılıkla yollarını yürüdüler ve bu dönem ilk yılımıza rağmen öncelikle Türkiye Kupası'nda ikinci olma başarısı bizim oldu. Bu güzel bir başarı. Bunun için kutluyorum bütün arkadaşlarımıza emek verenleri, değerli hocalarımızı ve değerli oyuncularımızı ve şimdi de tabii ki Avrupa'da ülkemizi, kentimizi ve ilçemizi temsil edeceğiz. Bir ilçe belediyesi olarak bizim için gerçekten büyük başarı. Gururlanarak anlattığımız spor kenti İzmit vizyonumuza da çok uygun bir başarı. Bu anlamda ben bir kez daha bütün emeği geçen arkadaşlarımıza, kulüp başkanımıza, başkan yardımcılarımıza, spor müdürlüğümüze, değerli hocamıza ve oyuncularımıza çok teşekkür ediyorum. Takımımıza yeni katılan arkadaşlarımıza hoş geldiniz diyorum. Yabancı arkadaşlarımıza da Türkiye'ye hoş geldiniz diyorum. Biz onlarla birlikte yol yürümekten gerçekten keyif alacağız. Güzel başarılara, daha büyük başarılara imza atacağımıza inanıyoruz. Evet, küçük bütçelerimiz ama bir şeye baş koyarsanız, inanarak yolunuzu yürürseniz ve azimle çalışırsanız her şey para demek değil. Gerçekten baş koyduğunuz yolda başarı kaçınılmaz olur ve gelir. O başarıyı da bu takımın getireceğine ve İzmit'in adını daha üst boyutlarda duyuracağına da inanıyorum. Bize güvenen, bize inanan insanlara da buradan bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Basın mensubu arkadaşlarımıza da ilgiyle gerçekten takımımızın başarısıyla ilgilendikleri ve takip ettikleri için de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Sevgili hocamıza hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonraki süreçte 3 yıl boyunca da bizimle birlikte olacak olmasından dolayı da ayrıca mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Doğru tercih, doğru karar. Birlikte yol yürüyor olmaktan da gerçekten keyif alacağız. Yine keyifli maçlar izleyeceğiz. Tabii Leyla Atakan turnuvası yine arkadaşlarımız düzenlediler. Bu da çok anlamlı, çok keyifli ve gerçekten merhum Leyla Atakan'ın isminin böylesi turnuvalarda yaşatılması çok çok kıymetli. Tabii profesyonel, özellikle Fenerbahçe gibi bir kulüple yine bu turnuvada yer alacak olmak ayrıca da keyifli. Bu anlamda da emeği geçen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Kulübümüz Avrupa yolunda hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Başarılar diliyorum efendim.
Başkanım, bir hediyemiz olacak size. Arkadaşlarımız bir hediye şey yaptılar. Size. Evet.
Oo, çok güzel. Teşekkür ediyorum.
Odanızın en güzel yerine sıcağınıza inanıyoruz.
Uğur Başkan.
Şöyle bak şuradan şöyle alalım.
Öyle mi? Şöyle. Evet, aşkla İzmit demiştik. Spor aşkıyla İzmit diye devam ediyoruz, değil mi? <laughs> Evet.
Tamamdır, hayırlı olsun.
Çok teşekkürler.
Evet, çok teşekkür ediyoruz değerli konuklar.
Sağ olun.
Şimdi imza törenine geçmek istiyoruz izninizle. Buyurun başkanım, kulüp başkanlarımızı alıyoruz. Buyurun.
Arkadaşlar, evet demin de söylediğim gibi Fırat hocamızla biz geçtiğimiz yıl 1,5 yıllık bir anlaşma imzalamıştık. Fakat sporda istikrardan yana olduğumuzu ve ileriki yılları planlamamızdan dolayı karşılıklı görüşerek bir de burada Fırat hocamıza teşekkür ediyorum. Aldığı ücretten indirim yaparak bizle önümüzdeki yıllar için bir sözleşme imzaladı. Şimdi o sözleşmeyi akit altına dökmek istiyoruz, imza altına almak istiyoruz. Sözü kendisine bırakmak istiyorum. Onda söyleyeceği bir şeyler vardır diye düşünüyorum.
Öncelikle çok heyecanlıyım. Çünkü bu gerçekten çok değerli. Kadın basketboluna değer veren bir şehirde demek istiyorum. İlçede demek istemiyorum başkanım. Bu şehirde gerçekten kadın basketbolunu yukarı çıkartmak için ellerinden gelen her şeyi yapan insanlar var ve bu bizi çok mutlu ediyor. Çünkü ben bu ortamda doğup büyümüş bir insan olarak 17 yaşından beri kadın basketbolunun içinde olan bir antrenör olarak bu yapılan yatırım ve emekleri görünce çok mutlu oluyorum. Öncelikle başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Fatma Başkanım. Arkasından Uğur Başkanımın vermiş olduğu emekler ve koşturmalarını görüyoruz. Bu bizim için çok değerliydi. Bu güzelliği buralarda görünce insan burada daha çok kalmak istiyor. Geçenlerde katılmış olduğum organizasyonda da başkanımın da söylediği gibi hani İzmitli doğulmaz, İzmitli olunur.
Bunu gerçekten içimizde ailemle beraber bunu yaşıyorum. Şu anda burada olmak çok keyifli ve 3 yıllık bu imzayı atmak benim ve ailemin adına çok iyi olacağına inanıyorum. İnşallah işlerimiz iyi gider, her şey güzel olur. Takımımız da istediğimiz yerlerde olur. Verilen emeklerin karşılığını sahaya yansıtırız. Çok teşekkür ediyorum herkese.
Çağla'yı aramızda görmekten gerçekten çok mutluyuz. Çağla'nın öncelikle özgüven için kendisine çok teşekkür ediyorum. Bana ulaştı kendisi transfer <laughs> döneminden önce. Sonra hocamızla yaptığımız istişareler sonrasında belki Süper Lig'de ilk engelli sporcu bizim kadromuzda bulunuyor. Biz kendisiyle çalışmaktan çok mutluyuz. Gerçekten hem milli takımdaki başarıları hem şu an antrenmandaki performansları falan gerçekten mükemmel. Çok memnunuz. Kendisine söyleyeceği birkaç söz vardır veya başkanımıza söyleyeceği sözler vardır. Çağla'ya verelim önce.
Çağla konuşsun, evet.
Ben öncelikle burada olduğum için çok mutluyum ve bunu ilk gerçekleştiren ilk işitme engelli basketbolcu olduğum için de mutluyum. Bunu devam ettireceğime inanıyorum ve buradaki herkese beni bu takıma aldıkları için çok teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ederim. Evet, hoş geldin Çağla'cığım.
Başka.
Hoş bulduk.
Tabii bizim için
Şey, Litvanya'ca. <laughs>
<laughs> Türkçe öğrendi mi? Öğrettiniz mi Türkçe?
Yok, Türkçesi var biraz herhalde, bilmiyorum.
Ha? Do you know Turkish? Ha?
Little,
Little.
Little.
little, yeah.
Okay.
Egle de Litvanya milli takımından kendisine bir yıllık anlaşma imzaladık.
<laughs> Eyvallah dedin, anladı o da. <laughs>
Thank you. Thank you.
Thank you very much. <laughs>
Merhaba.
Maşallah diyor başkanım da boyları gördükçe.
Elif Emirtekin, Beşiktaş'tan transferimiz. Elif Emirtekin geçen sene canımızı yakmıştı. O yüzden aldım onu. Başka takımların canını yaksın diye.
Aa, evet. <laughs>
İnşallah başarılı işlere beraber imza atacağız.
Evet.
İmza atarken.
Evet.
Evet, hoş geldiniz tekrar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Hayırlı uğurlu olsun.
Kim geliyor?
<laughs> Nerede? Nerede?
Karadağ.
Karadağ. Ha, senin de değil mi?
Yok.
Ha.
Mima da bu sene aramızda, kendisinden <laughs> çok şey bekliyoruz.
Evet.
Gerçekten daha düşük bütçelerle takım oluşturacak derken kendilerinin özverili davranmasıyla anlaşmaya vardık. Kendisinden de çok şey bekliyoruz. Burada olduğu için mutluyuz.
Evet.
Aa,
<laughs> Harikasın ya.
Erdem döktürüyorsun bunu.
Vallahi Erdem, harikasın. <laughs>
Am I signing something? No.
Evet.
Okay, thank you very much.
Thank you.
Thank you.
<laughs> Welcome.
Bunu kim alacak abi?
Hep para diyor ya. Para para deyip duruyorsun. Hep para demiyor.
Evet.
Nurettin Başkan'ın akrabası.
Tamam.
Ben de... <laughs> Ha.
Amcamın kızı.
<laughs> Nurettin Bey'in amca kızı. <laughs>
So I think, right?
Evet. Dos Santos da Brezilya milli takım oyuncusu.
Okay.
Aramızda bu sene güzel işler imza atacağımızı düşünüyorum.
Evet. <laughs> Maske çıkarması lazım ama.
You okay?
Okey.
Okay.
<laughs>
<laughs>
Thank you.
Thank you very much. Welcome.
Teşekkürler.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs>
Bak teşekkürler diyor. Türkçe öğrenmiş. <laughs>
Aynen.
Biz thank you diyoruz, o teşekkürler diyor. <laughs>
Merhaba.
Evet.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gülşah da bu sene biz çok şey beklediğimiz oyunculardan.
<laughs>
Teşekkür
Evet, teşekkür ediyoruz Gülşah.
Diyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Kim kaldı?
Evet.
Hı.
Geçen seneden kimse kalmadı.
Evet.
Var altyapı bak, Defne var.
Defne.
Defne'yi ezberledik artık.
Evet.
Defne hoş geldin.
İşte bir altyapımızdan gelen geçen yılda aramızda olan Defne ile bu yılda beraberiz.
Fazladan fazla.
Tamam. <laughs>
<laughs>
İmza.
Pencil diyeceğim.
Pencil.
<laughs>
Sağ olun.
Rica ederim.
Teşekkürler.
Başka kaldı.
Hayırlı olsun canım.
Gençler oluşturacak.
<laughs>
İkisini alayım.
Hı hı.
Bunlar da mı altyapıdan?
Onları şöyle dursunlar.
Onlar?
Altyapımızdan gelen iki oyuncumuz.
Öyle mi?
Tabii ki.
Aa, merhaba, hoş geldiniz.
Evet, şu an A takımın antrenmanlara çıkıyorlar. Hocamızın gözetimi altında Cengiz Bey ile beraber.
Harika. Harika.
Nehir zaten milli takıma seçilmişti. Geçen yıl, evet.
Öyle mi? Süper.
15 yaşında.
Hı hı.
Hocamızın çok şey beklediği isimlerden bir tanesi. Kendilerini Aramızda görmekten mutluyuz.
Evet.
Bir de şu mesajı vermek istiyoruz. İşte İzmit'te olan bütün genç sporcularımıza kapılarımız açık. Kabiliyetleri doğrultusunda hocamız zaten kendilerine şans veriyor. Şu an A takımda antrenmanlara çıkıyorlar. Ablalarından çok şey öğrendiklerine inanıyorum. Hepsi de çok yardımcı oluyorlar.
Evet.
Önümüzdeki zaten yaş olarak Nehir oynayamıyor 15 yaşında olduğu için. Yoksa bu sene kadromuz olacak diyordu hocamız. Önümüzdeki sene mutlaka Nehir kadromuz olacak. Yine Zülal arkadaşımız da A takımda antrenmanlarımıza devam ediyor. Yine 2-3 oyuncumuzu takip altındayız altyapıdan. Yeterli seviyeye geldiklerinde A takım kadromuzda İzmitli sporcularla mücadele edeceğimizi müjdesini buradan vermek istiyorum başkanım.
Güzel. Güzel. Sporcu fabrikası gibi, değil mi?
Benim bir ricam var. Bir adım öne gelebilirsiniz.
Tabii tabii. Hı hı.
Evet.
Yine yakın aldık ikiliyi. Tamam.
Evet. Hayırlı olsun gençler.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun.
Bir toplu fotoğraf mı istiyorsunuz?
Bittiyse geç sen de imzala da olsun.
<laughs> Erdem seni de kulübe alalım da bari.
Bir toplu fotoğraf alalım arkada.
Alalım. Nasıl geçelim?
Hocam böyle gelsin, olmazsa arkaya dizilsinler.
Öyle mi yapalım?
Hı hı.
Tamam, peki. Biraz şunları öne alırsanız. Nasıl yapacağız?
Ha. Ha tamam.
Öyle mi?
Tamam.
Tamam, peki. Öyle geçelim o zaman.
Yakın, uzak.
Çekeceğiz mi böyle 15 dakika?
Hani videoda alıyorsunuz ya arkadaşlar.
Ladies, take off your
Abi bir tane el çıkıyor solundan da.
Maskemizi takalım hep beraber tekrar.
Hakan yalan oldu değil mi?